Selamlar gençler, sizlere uzun bir süredir yatırım yaparak para kazanabileceğiniz bir platform tanıtmıyordum. Bugün sizlere yeni bir yatırım sitesiyle geldim. Haydi detaylarına geçelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yatırım yaparak para kazandığımız sistemlerin her zaman riski bulunuyor arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Şimdi platformumuza geçecek olursak da açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan kayıt olma aşamasına gelebilirsiniz. E-posta kullanıcı ve şifreli sisteme kayıt oluyorsunuz. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Ancak şöyle bir detay var. Sistemde e-posta doğrulaması yapmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden geçerli bir e-posta kullanmanız gerekiyor. Şimdi sisteme geçecek olursak da buradan arkadaşlar yatırım yaparak para kazanıyoruz. Yatırdığımız miktarda kazançlarımız değişiyor. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olursanız ücretsiz bir şekilde 100 TL'nin sahibi olabiliyorsunuz ve onu da sistem içerisinden döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak para çekim işlemi yapabilmek için tabii ki de öncelikle bir para yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu tarz sistemler her zaman bunu bekliyor bizden. Benim hesabıma bakacak olursak da şu anda toplamda 1200 TL'lik bakiye var arkadaşlar. Ben 1100 TL'lik bir yükleme işlemi yaptım. Hesabımda ise toplam 1200 TL'lik bir bakiye oldu. Şimdi bu bakiyeyi arkadaşlar 600 TL'sini video içerisinde çekim işlemine koyacağız. 600 TL'sini ise arkadaşlar içeride yatırım yapacağız ve paramızı içeriden döndürmeye çalışacağız. Sistem ne kadar uzun süre giderse de ben o kadar süre sistemi kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde paramızı döndüreceğiz. Hatta yatırım yapma kısmını da sizlere göstereyim. Orta taraftan arkadaşlar buradan zarflara enginlik tarzında bir yazı var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Lan ne biçim çeviri yapmışsınız. Buraya tıklıyorsunuz abi. Sonrasında buradan bir tane paket seçmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi filmler bulunuyor. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz ama yüksek miktarda yatırım yapmadıysanız ki zaten tavsiye etmiyorum. Düşük miktarda yatırım yaptıysanız aşk filmini seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtiğinizde minimum arkadaşlar 600 TL'lik işleme girebiliyorsunuz. 600 TL'lik işleme girdiğinizde 30 gün boyunca paranızı kilitliyorsunuz ve günlük faiziniz de %2.80'lik oluyor. Filmle ilgili detaylar bulunuyor ancak bizi bu kısmı ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısım yatırım yapma kısmı. Buraya basıyorum. Tutarımı giriyorum. Minimum 600 TL diyor. O yüzden ben de 600 TL'lik bir yatırma işlemi yapacağım. Elbette butonuna bastım. Şu anda gördüğünüz gibi paketim başlatıldı. Bir ayın sonucunda ise ben 504 TL kazanacağım. Toplam bakiyeme baktığımızda ise 1100 TL'lik bir bakiye olacak arkadaşlar. Bir ayın sonucunda toplam bakiyem de 1100'e gelmiş oluyor. Bu da aslında iyi bir miktar. Yatırım yaparak da para kazandığımız sistemler bu şekilde oluyor genellikle. Sisteme ilk girdiğinizde bu şekilde bir uyarı geliyor. Burayı da okursunuz arkadaşlar. Ben zaten video içerisinde buradaki detayları da anlatıyorum. Para yükleme işlemini sizlere göstermedim. Ben niye göstermedim? Hemen onu da göstereyim. Şarj etmek kısmına geliyoruz. Buradan arkadaşlar yatırmak istediğimiz miktar yazıyoruz. Atıyorum 500 TL. Bunu TRC20 ile yatırım, bankanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Bankayı bulaştırmayın. TRC20'ye tıklayın. Sonraki adım deyin. Buraya bize bir TRC20 adresi veriyor. Buraya da arkadaşlar cüzdanınızdan gönderme işlemini yapabiliyorsunuz ki çok kolay oluyor. Maksimumda 1 dakika içerisinde hesaba geçiş işlemi yapılıyor arkadaşlar. Sonrasında ise bizim en başta yaptığımız gibi buradan yatırma işlemini yapabiliyorsunuz. Peki para çekim işlemi ne durumda? Hemen ona da bakalım sizlerle birlikte. Buradan para çek kısmına geliyorum. Para çekme tutarımı buraya giriyorum. 600 TL'lik bir para çekme işlemi yapacağım ama öncelikle tabii ki de cüzdan girmem gerekiyor. Buradan cüzdan ekle kısmına geliyorum. TRC20 adresimi Paribu'dan aldım. Buraya yapıştırıyorum. Kaydetmek butonuna bastım. Şu anda TRC20 adresim kayıt olmuş oldu. Hemen buradan 600'ü tekrardan yazıyorum. TRC20 adresimi seçtim. Şu an burada son olarak bir de şifremi giriyorum ve şu anda para çekme işlemi başlatılmış oldu arkadaşlar. Toplam varlık ise 1104 TL olacak. Bu da tabii ki de bir ayın sonucunda olacak arkadaşlar. Şu anda toplamda da 600 TL'lik bir çekim işlemi yaptık. 600 TL'lik de bir sisteme yatırma işlemi yaptık. Yani 50-50 paylaştırdım. İkisini de Sizlere gösterdim. Sistemde bir de referansla kazanç da bulunuyor arkadaşlar. Onu da şöyle benim takımım kısmına girerek bakabiliyorsunuz. Birinci seviye yani sizin ilk referanslarınız %7 kazanıyor. İkinci seviyeniz %3. Üçüncü seviye insanlardan ise %1'lik bir kazanç elde ediyorsunuz. Yani atıyorum 100 TL'lik yatırım yaptı. Birinci seviyeden doğrudan 7 TL'lik bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Sistemde hem referans kazanç var hem de arkadaşlar para yatırarak da kazanç elde edebiliyorsunuz. Ancak videonun başında dediğim gibi her zaman bu tarz sitelerin riskleri bulunuyor. Videomuzda bu kadardı ama son bir tane de şunu göstermek istiyorum. VIP ayrıcalıkları kısmı bulunuyor arkadaşlar. VIP 1'seniz yani 3000 TL'nin üzerinde bir yatırım işlemi yaptıysanız ekstra olarak %0.1'lik bir kazanç elde ediyorsunuz. Ve hatta bu da aynı şekilde katlanarak devam ediyor. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ancak tabii ki de bu kadarını da tavsiye etmiyorum. Videomuz da bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.